Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz seksen dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz seksen dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin sekiz yüz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin altı yüz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin kırk iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yüz elli yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin üç yüz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz yetmiş bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin üç yüz otuz dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz kırk sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz kırk beş T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz kırk T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz kırk dokuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.